Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası ilk üst düzey görüşmede, iki ülkenin Dışişleri Bakanları Türkiye'de bir araya geldi. Antalya'daki zirveye Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba'nın yanında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da katıldı. Görüşme sonrası açıklamalarda bulunan Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'a gelen bir soruya tepki gösterdi. Ukraynalı gazeteci Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a Kırım Tatarlarına ilişkin bir soru sorarak "Kadınları kaçırmaya başladınız, buna ne diyeceksiniz?" diye sordu. Konuşma tonundan soruya sinirlendiği anlaşılan Lavrov, yalan yanıtını verdi ve bir milletvekili bir kadının kaçırıldığı ile ilgili en ufak bir bilgiye sahip değilim. Ukrayna'da milletvekilleri kayboluyor, Sayın Şevçenko kayboldu, buna bakın önce. Böyle şahsi konulara girecek olursak insanı isyan ettirecek pek çok şey bulabiliriz dedi. Gazetecinin kendisine yanıt vermeye çalışması üzerine Lavrov, burada basın konferansı yapıyoruz, söyleşi yapmıyoruz. Sizi televizyona çektiler, çok büyük bir kahraman olacaksınız, bu kadarı size yeter yanıtını verdi. Toplantıda bir diğer tepki çeken soru ise Anadolu Ajansı'ndan geldi. Barış toplantısında savaş maliyetinin sorulması sosyal medyanın dikkatinden kaçmadı. Ekşi Sözlük'te yer alan yazıda, dünya barış olmasını bekliyor, bunların sorduğu soruya bakın. Bütün dünyanın gözü kulağı bu toplantıda, bu açıklamalardayken, bütün dünya, bu mu arabulucu Türkiye, bu mu barışın arabuluculuğunu yapacak Türkiye demez mi derler. Ben utandım, denildi.